Bafra nerededir?
Samsun. Coğrafyayı bilirim.
Tüm coğrafyayı bilir miyiz abi?
Bilirim. Evet.
Tüm bölgeleri.
Bütün bölgeleri bilirim.
Mesela Safranbolu,
Kastamonu.
Kastamonu'da. Gittik mi abi?
Geçtim yanından.
Geçtik.
Geçtim ama içine gitmedim.
Kastamonu'da eminiz.
Kastamonu.
Halfeti,
Halfeti Şanlıurfa.
Hasankeyf,
Hasankeyf Batman. Batman Kurtalan. Hasankeyf Batman Kurtalan.
Kurtalan Siirt tarafı.
Batman.
Batman Midyat tarafı.
Bir dakika, Hasankeyf biliyorum. Hasankeyf, Hasankeyf.
Midyat, Batman, evet. Batman.
Yok bir dakika.
Batman, Midyat, Gercüş, Midyat.
Şaşırdım ya. Hasankeyf adını biliyorum.
Tamam.
Midyat, evet.
Hasankeyf, Gercüş, Midyat.
Evet, aynen. Bölge orası.
Batman'a bağlı.
Evet, sorun.
Başka soralım abimize. Ne soralım başka? Söğüt,
Söğüt, Ankara Söğüt.
Ankara Söğüt.
Bilecik Söğüt var bir de.
Evet, başkent olan.
Evet. Evet.
Mihal Gazi. Mihal Gazi.
Melik Gazi.
Mihal Gazi.
Mihal Gazi Kayseri. Bir dakika, Mihal.
Gazi Kayseri.
Melik Gazi, Mihal Gazi, Bilecik ya da Bursa, Bilecik, Eskişehir.